Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bebeğimize çok güzel bir deri tayt yapacağız. Böyle kumaşlarımızla. Ben bu kumaşları nereden buldum? Kendi deri taytımı kestim. Olmayan bir deri taytımı tabii ki de. İsterseniz başlayalım. Evet arkadaşlar, isterseniz bebeğinizi buradan böyle kalıp alabilirsiniz. Ama ben bebeğimize böyle bir kalıp çıkarttım. Bu kalıp birazcık büyük oldu. Birazcık da uzun oldu tabii ki de. Ama siz bunu kendi elinizde kısaltabilirsiniz. Ben de şimdi öyle yapacağım. Şimdi size kalıbı nasıl çıkarttığımı söyleyeceğim. Tabii ki de bebeğin bir bacağı, yani iki bacağından bir ölçü almadım aslında. Burası arka bölüm. Arka bölümü çoğu yaptığınız kıyafette böyle arkası gözüküyor. Ama öyle olmaması için arka bağını böyle uzun kesiyorum. Burası da ön bağı. Ön bağı da böyle olması için kısa kesiliyor. Yani ikisi de orantılı aslında. Böyle. Ben şimdi bu kalıbı kısaltacağım. Şimdi bu kalıptan bir tane daha böyle bir tane kumaş daha keseceğim. Arkadaşlar şimdi buralar birazcık karışık. Benim kalıp çıkarttığım şekle göre şu uzun yerleri yok. Şu kısa yerleri, yani şu kalıpta göstereyim. Burayı en başta dikiyorum iki yeri birleştirip. Sonra ise buraları diktik. Şöyle iğneyle burayı diktik olarak sayarsak böyle oluyor. Sonra ben de tam bilmediğim için Sonra arka kısımdaki yerleri dikiyoruz. Oraları da iğneleyelim. Şu arka uzun kısmı da diktikten sonra göstereyim. Şimdi şuraları diktik diye varsayıyorum. Sonra bunu böyle yapıp buraları dikiyoruz. Buradan diğer, şöyle göstereyim size. Buralar gerçekten bayağı karışık. Böyle. Buraları diktik. Arka tarafı diktik. Buradan buraya kadar dikiyoruz. Sizinle dikmek çok isterdim ama az önce şimdi gösterdim. Eğer sizinle dikersem video süresi çok uzuyor ve ben bunu 2'ye 3'e bölmek zorunda kalıyorum. Ben şurayı dikip geliyorum. Turuncu iğneli yeri. Bu bölümü diktim. Şöyle göstereyim. Burası ön bölüm. Yani önden böyle gözükecek. Şöyle gözükecek. Şimdi buraları birleştirip dikiyorum. Bu bölümü de dikip geldim. Şu anda burayla burası dikili. Burası bel kısmı olacak. Şöyle bebeğimi alıyorum ve bel kısmına bakıyorum. Birazcık geniş olmuş olabilir ama biz daraltırız. Hiç sorun değil. Şimdi ne yapacağımı size anlatıyorum. Şöyle, bu da diğer bacak. Hemen yakınlaştırıyorum. Şimdi ben buradan başlayacağım. Ta buraya kadar iplikle dikeceğim. Ondan sonra da taytımız hazır olacak. Gerçekten çok kolay. Yani sadece bir kalıpla çok kolay deri tayt yapıyoruz. Hadi o zaman ben dikip geleyim. Son halini çok merak ediyorum. Bu arada dikmeye başlamadan önce bildiğimiz şöyle bir de netlerse kameramız netlemiyor.
Bildiğimiz iğne ve böyle iplik. Ucuna düğüm attım. Evet, tabii ki de. <laughs> Evet, şimdi buradan başlayıp böyle dikeceğim. Bu arada şu arkadaki tozların nedeni bunun içi tüylü bir yapı olduğu için keserken her tarafa bulaştı ve temizlemek şu anda benim için imkansız. Ben dikip geliyorum. Ve sonunda bitti. Space bebeğime giydirdim çünkü bu bebek daha kalıplı bir bebek. Ve şu kırmızı ayakkabılar, kırmızı büstiyer harikulade. İsterseniz şimdi yakın çekime geçelim. Arkadaşlar fark ettiğiniz gibi paçaları geniş oldu. Bu benim çıkarttığım kalıpla alakalı bir şey. Zaten ben isteseydim dar paçalı bir şort, tight yapabilirdim. Zaten buradan bakınca tight yani, bakar mısınız? Tight. Hafif de pantolonumsu bir şey oldu. İçi tüylü bir şey olduğu için aslında ben içten de kullanırım diye düşünüyorum. Çünkü içten güzel bir dikiş yaptım. Böyle oldu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.